Bir dert var içimde. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi, dün geceden beridir böyle yüreğimi yakıyor. Bunu söyleyeceğim buradan, artık ne olacaksa olsun. Olaylar başladı, dikkat ettiniz mi? Arka arkaya devletler İsrail'e işte desteğini açıkladı. Senin yanındayız dediler. 1948'den beri bir terör şebekesi musallat olmuş bu coğrafyaya, yapmadığı zulüm, dökmediği kan, işgal etmediği coğrafya ev bırakmadı. Onları zaten biliyoruz. Neyse, bu süreçte bu kadar zulüm var. Bir tanesi dedi mi ki biz Filistin halkının yanındayız? Demedi. Ukrayna, gördünüz o şahsı, o bile İsrail'e destek açıklaması yaptı. 60 tane halkı Müslüman olan ülke var. Tek bir açıklama duydunuz mu? Ulan yıkılasınız be, yıkılasınız. Saraylarınız yıkılsın sizin belki. O petrol kuyuları sizi boğsun inşallah. Sadece oradaki Müslümanları onure etmek için ya. Oradaki Müslümanlara moral vermek için. 60 tane halkı Müslüman olan ülke var. Siz de deyin ki biz mazlum Filistin halkının yanındayız. Size kimse demiyor ki gidin savaşa. O yüreğin sizde olmadığını zaten biliyoruz. Veil olsun size. Yazıklar olsun size.